Karşımdasın işte. Bana bakmasan da oradasın. Görüyorum seni. Ah benim sevdasında bence yüreğinde sağlam sevdiğim. Kalbime gömdüm sözlerimi. Ceset torbası oldu yüreğim. Tıkandığım o an. Elimi nereye koyacağımı şaşırdığım o an işte. Aklımdan o kadar çok şey geçti ki takip edemedim. Ellerim boşlukta, ben darda kaldım. Ellerim buz gibi, ben harda kaldım. Bir senfonu vardı kulağımda çalına. Bitti artık hepsi. Köşeme çekildim. Hani hep kaldığım köşeme. Akış açım belli oldu yine geride kalan, ardından bakar gidenleri. Bir meltem olacak rüzgarım dahi kalmadı benim. Dağlara çarptım her şimdi. Yollara küfrettim her gidişimde. Demiştim sana hatırlarsan önemli olan. Zamanı bırakmak değil, zamanla bırakmamaktır. Şimdi bana geçen o zamanın unutulmaz sancısı kalır. Sevdiğim. Gittiğim eğer bensem söyle bana kimden gittim? Sen de yoktum zaten ben. Ben yine ben de bittim.